Gerçekten seven biri seni belirsizlik içinde bırakmaz. Çünkü sevgi yalnızca güzel sözlerden ibaret değildir. Çaba, netlik ve bağlılık gerektirir. Eğer biri seni kadere veya akışa bırakıyorsa bu seninle ilgili kesin bir karar vermediğini, yani senin hayatında kesin bir yere koymadığını gösterir. Oysa seven insan seni kaybetmemek için çabalar, seni anlamaya ve yanında olmaya çalışır. Belirsizlik çoğu zaman bir tercih meselesidir. Karşındaki kişi gerçekten isterse senin hayatındaki yerini netleştirir, sana güven verir. Ama eğer sürekli seni muallakta bırakıyor, ne tamamen vazgeçiyor ne de gerçekten sahip çıkıyorsa burada sevgi değil, belki alışkanlık, belki bencillik vardır. Çünkü seven insan kaybetmeyi göze alamaz. Unutma, bir insanın seni sevdiğini sözlerinden çok eylemleri gösterir. Seni mutlu etmek için çaba göstermeyen, seni beklemeye mahkum eden biri aslında sevgisini değil, kendi konforunu ön planda tutuyordur. Ve gerçek sevgi böyle bir konfor alanına sığmaz.